Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modelinin anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz güzel, kibar bir örneğimiz. Alize Angora Gold ile örneğimizi çalıştım. İpimizin numarası altmış iki numara, üç numara şiş ile yaptım. Örneğimiz şu şekilde on altı ve katlarından oluşuyor. Aradaki düz ilmeklerimiz on iki ilmek, dört tane ajur kısımlarımızda ilmeklerimiz oluşuyor. Yani on altı on altı katlarından oluşan bir örneğimiz. Ben şimdi sizler için şu şekilde iki tane örnek ve ortadaki ajur kısmını göstermek istiyorum. Daha önceden ilmeğime, şişime ilmeklerimi attım. Bir iki sıra düz lastik giderek alt zemini oluşturdum. Şimdi örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek olarak yapıyorum. İki tane kenar ilmeğini oluşturuyorum. Şimdi örneğimize geçiyoruz. bir, iki, iki tane düz ilmek yapıyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeklerimi sağa doğru ikisini aynı anda alarak düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Birinci örneğimi tamamlamış oldum. Şimdi ortadaki ajur kısmına geldik. Onun için bir tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ters ilmek yapıyorum. Ajur kısmı bitirdim. Yine örneğimize geçiyorum. bir, iki, iki tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru ikisini aynı anda keserek ikisini aynı anda topluyorum. İlmek atıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek yapıyorum. Tekrar ilmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters kenar ilmeği yaparak ön sıramızı tamamlamış oluyorum. Hemen arka sıraya geçiyorum. Arka sıramızı da hemen göstereyim. Örneğimizin şu şekilde ön tarafta düz ördüğümüz yerleri ters, ters ördüğümüz yerleri düz ilmek şeklinde örüyorum. Ajur kısmımız yine aynı şekilde gidiyor. Öndeki gibi, e, örmeye devam ediyoruz orasında. Şimdi Örneğimizin arka sırasından örmeye devam ediyorum. Şimdi arkamızdayız örneğimizin. Önde ters yaptığımız yerleri tam tersi düz ilmek şeklinde örüyorum. Ee, iki tane düz ilmek yaptım. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek. dört tane düz ilmek. iki, üç, dört. dört tane ters ilmek. Şimdi ajur kısmına geldik. Ajuru yine ön sırada yaptığımız gibi bir tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir ilmek daha ters yaparak ajur kısmını bitirmiş oluyorum. Hemen örnek kısmına geliyoruz. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane düz ilmek yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek, iki tane de düz kenar ilmeği yapıyorum. Örneğimizin arka sıranı tamamlamış olduk. Tekrar ön sıraya geliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimi düz ilmek şeklinde sağa doğru kesiyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Şimdi burada ilk sıramızda giderken dört tane ters ilmek yapmıştık. Bir, iki tane ters haroşa örgümüz oldu. Bunları iki sırada bir yönünü değiştireceğiz. Yani her ön sırada giderken e, ilk önde gittiğimizde ters yapacağız. İkinci ön sıramıza gittiğimizde düz yapacağız. Şu şekilde her ön sıralarda giderken ilmeklerimizi değiştireceğiz. İlkinde dört tane haroşa gittik. Diğer ön sıraya geldiğimizde düz gideceğiz. Diğer ön sıraya geldiğimizde haroşa şeklinde gideceğiz. Arkada tam tersini yapmış olacağız. Haroşa yaptığımız yeri ters, düz yaptığımız yeri arkada haroşa olarak gideceğiz. Yani ön sıradan takip ettiğimizde ilk ön sıraya gittiğimizde haroşa, diğer ön sıraya gittiğimizde düz, diğer ön sırada haroşa şeklinde örneğimiz devam edecek.
Şimdi düz ilmeğimizi yaptık. dört tane ters ilmeğimiz var. Şimdi bunu düze çevireceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. Daha sonra bir tane düz ilmek daha yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha düz ilmek yapıyorum. Ajur kısmına geldim. Bir tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Burada dört tane ters ilmeğimiz vardı. Onu düz ilmeğe çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek yapıyoruz. Bir tane daha düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha düz ilmek yapıyorum. İki tane ters kenar ilmeği yaparak ön sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Evet, arka sıramıza geliyoruz. Arka sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi devam ediyoruz. İki tane düz ilmek, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ters ilmek yaptım. Şimdi ajur kısmına geldik. Bir tane ters ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. İki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ters ilmek yaparak ajurumu bitiriyorum. Diğer kalan ilmeklerimi gördüğümüz gibi sırf ters ilmek olarak devam edeceğiz. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. İki tane düz kenar ilmeği yaparak örneğimizin arka kısmını tamamlamış oldum. Tekrar ön sıraya geliyorum.
İki tane ters kenar ilmeği yapıyorum. Buradaki ilmeklerimizi kaydırarak gidiyoruz, kesiyoruz ve buradan arttırarak gidiyoruz. Şimdi iki tane ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. bir, iki. iki tane düz ilmek yapıyorum. Şimdi burada düz ilmekte kalmışız. Bunu ters ilmek olarak örüyorum. dört tane ters ilmek yapıyorum. bir, iki. iki tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru kesiyorum. Ajur yerine geldim. Bir tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ters ilmek örüyorum. İki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Yine dört tane burada en son düz ilmek yapmışız. Bunu ters ilmeğe çeviriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek yapıyorum. bir, iki, iki tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek olarak kesiyorum. iki tane ters kenar ilmeği yaparak bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Arka sıramıza geliyorum. Arka sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi örmeye devam ediyorum. Evet, örneğimizin arka sırasını tamamladım. Tekrar ön sıraya geliyorum. Şimdi burada bir, iki, üç tane deliğimiz oluşana kadar buradan arttırarak, buradan keserek, burada da bir tane düz ilmek kalana kadar örmeye devam ettik. Şimdi üç tane delikten sonra yine aynı şekilde birinci örneğimizi tamamlayıp ikinci örneğimize geçeceğiz. Aynı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi birincisi bitti. Şimdi ikinci kesme kısmına geliyoruz. Yine aynı ilk sırada örneğimize başladığımız gibi aynı işlemi uygulayarak gidiyoruz. İki ilmeğimi ters kenar ilmeği olarak yapıyorum. Bir, iki tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi Sağa doğru düz ilmek olarak kesiyorum. Hatırlarsanız ilk sırada da aynı işlemi yapmıştık. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. İki ilmeğimi düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. Şimdi burada iki tane, iki sıra ters haroşa örgümüzü yapmışız. Şimdi iki sıra olduğu için düze geçiyoruz. İlmeğimi atıyorum. dört tane, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Ajur kısmına geldim. Bir tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane daha ters ilmek yapıyorum. bir, iki, iki tane düz ilmek örüyorum. iki ilmeğimi sağa doğru düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. En son ters ilmekle bitmişiz. Düz ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek sola doğru düz ilmek olarak kesiyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Pardon, iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters kenar ilmeği yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Örneğimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde devam ediyor. üç sırada bir örneğimizi yenilemiş oluyoruz. Yeni delik atarak yanlardan keserek örmeye devam ediyoruz. Ajur kısmımız yine hep ön sıradan da aynı, arka sıradan da. Önce bir tane ters ilmek, ilmek atıyoruz. iki ilmeği ters ilmek olarak kesiyoruz. Bir tane daha ters ilmek yaparak ajur kısmını da o şekilde yapmaya devam ediyoruz. Örneğimiz bu şekilde. Yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı güzel günlerde kalınız.